Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi Kadir ve ekibinin yaptığı işe bakacağız. Odayı fayans yapıyoruz arkadaşlar.
Kardeş sayılırız ya arkadaşlar.
İki Kadir burada arkadaşlar. Kolay gelsin diyelim. Şöyle geçiyoruz. Kadir Bey kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsın?
İyiyim abi. Bizi sorma.
Vallahi bir şey diyeyim mi? On numara olmuş ha. Süper olmuş yemin ediyorum. Diğer yere de baktım. Şimdi orayı da göstereceğim. O köşeyi depo yaptık arkadaşlar. Burada teknik oda olacak. Yani bütün ıvır zıvır böyle e, kamera sistemleri vesaire burada olur büyük ihtimalle. Evet maşallah arkadaşlar. Ölçülerin hepsi birbirine sağlamış. Kadir Bey ne zaman teslim edersin?
Vallahi abi benim bugün bu döşemesi biter. Süpürgeliyle şeyi de bu hafta içinde boş bulduğum zaman.
Tamam, basabilir miyiz bu tarafa?
Yo şeylere bas abi, o taşlara bas.
He, şu şeylere.
Ters döndürenlere.
Tamam. Ya Allah arkadaşlar. Şöyle ooo burayı da bitirmiş lan.
Bitti abi.
O tarafa basamayız değil mi bir de?
Yo oraya basma ya. Şu tek sıra var ya abi. Borunun yanı he oraya basabilirsin.
Şura mı? Tamam. Arkadaşlar şöyle. Oo yemin ediyorum efsane olmuş. Çok iyi olmuş. Bunun etrafını da böyle kapattı arkadaşlar. Vallahi tebrik ediyorum. Efsane oldu arkadaşlar. Şu deliği kapatmamız lazım. Oradan fare geliyor bazen. Fareler bizi burada da buldu. Kadir demek istediğim neydi biliyor musun?
Ya.
Ya şimdi bir dakika şuraya geçeyim. Kral şimdi şuraları da yapamaz mısın? Yani normalde orayı ne yaparlar?
Orası. Vallahi abi normalde orası sıvansa daha iyi ya kalekimle.
Fayans olsa böyle güzel olmaz mı?
Bozar ya. Bura ayrı orası ayrı.
Allah Allah. Yo, aynı bu desende orayı yapamayız mı?
İşte aynı olur da orası yani tuhaf olur.
He.
Şuralar küçük gider.
O zaman buraya komple kaba ince sıva yaparsak.
Şey de yapsa şu delikleri komple doldurur adam. Yani düz bir şey çıkarır şurayı.
Evet.
Öyle daha güzel olur kalekimle falan ağaçla.
Yani yapabilir mi sıvacı bilmiyorum. Yani sıvacı herhalde yapar ya.
Yapar ya. Tamam usta.
Çok güzel olmuş. Bu sifon yeri dediğin nereydi?
Şuradan açtım abi bütün.
He tamam, bizim bütün giderimiz oradan olacak.
Evet.
Süper. Köşeye doğru gider mi peki?
Evet. Hepsi böyle gidiyor. Buradan geliyor abi. Şuradan arkadan da geliyor. Şu şekil.
Tamam.
Buradan da böyle geliyor, direkt aşağı iniyor.
Tamam, mesela en köşede borular var ya.
Evet.
Oraya gitme ihtimali yok mu akıntının?
Yo orayı ben borunun üzerine zaten bu kalekimin katı yapacağım.
Tamam.
Süpürgelik yapacağım zaman onu böyle düzgün bir balık sırtı.
He tamam, orası zaten Su oraya çarpıp tekrardan delikten çıkacak.
Bu boru zorlanacak yani. Evet.
Doğru, çok güzel olur.
Boruyu komple kapatacağım kaloriferle.
Bir de Kadir arkada bir tane delik vardı, o boruların geldi.
He, o diğer tarafta.
Onu da kapatabilir misin ya?
Kapatırız abi, sıkıntı yok.
He, çok iyi olur. Evet, arkadaş Kadir de burada. Size kolay gelsin gençler. Emeklerinize sağlık. Bu arada Kadir maşallah bak. O arkadaşım müteahhit biliyorsun. Yaptığın işi ona sordum. Dedi ki çok güzel yapmış. Yani yaşına göre çok profesyonel yapmış. Yani helal olsun kardeşim. Arkadaşlar bu adam alın teriyle çalışıyor. Bu da arkadaş Kadir. İki Kadir bugün combo yapıyorlar. Hadi kolay gelsin. Şöyle bir göstereyim bak maşallah. Adam bu yaşta arkadaşlar. Bu arada sürdüğüm malzeme de baya baya iyi ya. Yani değil mi? Hem altına hem üstüne.
Evet abi. O bu bırakmaz abi. Bunun üzerine kamyon çıksın.
Mümkün değil. Değil mi? Yani baksana.
Evet, biz bunu garajlara yapıyoruz, tır filan filan yani.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Bunu harcın üzerine de uygulayabiliyoruz.
Vallahi tebrik ederim.
Altı harç.
Evi yapabilir misin? Evin fayans işini de sana versek.
Yaparız abi. Yaparız, sıkıntı yok.
O zaman büyük ustalar da mı gelecek?
Yok, biz bitiririz abi.
Tek başına yapabilir misin? Şaka yapıyorsun.
Yaparız, bitiririz. Biter abi.
<laughs>
Çok çok en fazla odalarda olacak mı? Parke mi olacak?
Yani örnek veriyorum, mutfak, tuvalet, banyo, salon giriş, aynen öyle.
Evet. Salon, giriş.
Parke hariç yerler yapılacak yani.
Yaparız abi, sıkıntı yok. Bir ayda falan teslim ederiz yani.
Tamam. Acelesi yok ya. Kış etki eder mi sana?
Yok, sıkıntı yok. Pencere, kapı pencere takılırsa.
Doğru, ondan sonra yapabilirsin.
Evet, ondan sonra yapılır abi.
Tamam, eline emeğine sağlık kardeşim. Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar İbrahim Bey geldi, müteahhitimiz. Kendisi gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. Şimdi yanına doğru geçelim. Yetonglarımız vardı ama bunlar yetersiz gibi. Ekstra yetong gelecek. Bakalım kullanacağız. Şimdi birazdan size orayı göstereceğim. Şöyle bir yukarı çıkalım. Daha sonra oraya gidelim. Bitmiş halini göstereyim. O köşeyi depo yapmıştık. Oraya geçeriz inşallah. Kalıp da söküldü arkadaşlar. Hemen size onu da göstereceğim. Bak. Şu merdivenin güzelliğine bak kardeşim. Görüyor musun? Vallahi efsane oldu arkadaşlar. Ustalarımızın emeklerine sağlık. Şu enkazları falan da çıkartacağız. Burası çap betonun altında kalacak. Şöyle yukarıya çıkalım yavaştan. Daha bir dünya işimiz var ya, yemin ediyorum. Bir dünya işimiz var. Evet, selamünaleyküm.
Allah.
İbrahim Bey nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Bizdeyiz. Abi nasılsın?
Merhaba abi, iyiyim. Sen nasılsın abi?
Sen de harfiyatla uğraşıyorsun.
Aynen doğrudur.
Evet, yıllar önce gelmiştin.
Evet.
Geldiğiniz gün fırtına kopmuştu ya.
<laughs> Bereketimizden gelmiştik.
<laughs> Aynen. Şimdi Allah nasip ederse duvar örme işine geçeceğiz İbrahim Bey.
Evet.
Yani eksiklerimiz neler? Ytong eksiğimiz var herhalde.
Evet, yaklaşık altmış metreküpe yakın bir e, ytongumuz gidiyor içeriye yukarıyla birlikte.
Evet.
Bir yirmi beş otuz metreküp rahat var elimizde. Bir o kadar daha lazım.
Evet.
Hemen hızlı bir şekilde bunlar tedarik edip başlanacak. Ee, en kısa zamanda teslim edilecek.
Sende böyle hızlı olma hastalığı var İbrahim Bey ya. Sen şimdi bulunduğumuz bölgede birkaç inşaat daha yaptın.
Yani iş... Hı hı.
Arkadaşlar yani samimi söylüyorum. üç gün yani pardon üç ay sonra komple teslim edebiliyorsun değil mi?
İşimizi özveriyle yaptığımız için de kendi yerimiz gibi, bir de hizmet sektörü.
Evet.
Yani insanlar e, bundan bu hoşlarına gidiyor. Bir anda yapılıp bir görüntü görmeleri hoşlarına gidiyor. E bir de şöyle bir durum var.
Kesinlikle öyle.
Ben işimi bir an önce bitirmeliyim ki yeni yere başlayabilmem için.
Yani hem müşteri için hem kendin için.
Bir an, evet. Yani insanlar görüntüye bakarlar.
Aynen öyle.
Yani e, bir anda yaptı, hızlı yaptı.
Kesinlikle öyle.
Bu bize bir reklam. İşimizi bir de severek yapıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Kendimize yapmışız gibi yapıyoruz. O yüzden evet.
Ki işçilik de ortada zaten.
Kendimize yapıyor gibi yaptığımız için de hem onun verdiği bir sevgi, işe bağlılığımız var. Hem de insanlar bundan hoşlanıyor. Yani çabuk olmasından hoşlanıyor.
Bu arada yukarıyla iyi ki sizi dinleyip ekstra teras bölümü yaptık. Bir oraya çıkar mı ya?
Çıkalım abi.
Kalıbımız da sökülmüşken hem takipçiler de görsün. Şöyle merdivenden çıkalım arkadaşlar. Hava kapalı. Artık tam zamanında dökülmüş oldu, söküldü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir işçilik. Şunlar borularımız arkadaşlar, elektrik borularımız. Şurada da bir tane ufak şartel yerimiz var, yani dağıtım yeri. Şurada da var. Ama bir şey diyeyim mi? Harbiden iyi çıktı ha, bak samimi söylüyorum. Şu ayaklara baksana ya.
Yani bunu sana önerme sebebim dayı, e, kullanışlı olabileceğine inandığım için. Kendime yapıyorsam ben de bunu yapardım. Seni de kendimiz gibi gördüğümüz için e, bence çok güzel oldu.
Aynen öyle. Şimdi burayı benim niyetimde daha sonradan geldi aklıma. Ben kendime oda yapmayı planlıyordum. Sonra dedim ki niye oda olsun ki? Yani aşağıda bir sinema odamız var, çalışma odası falan var. Burayı Allah nasip ederse inşallah mescit yapacağız.
İnşallah.
Dört bir yanına da burada da bahsetmiştim bir önceki videolarda. Cami yoktur yakında. Ve burada oturan işte bağ evlerinde oturan insanlar duymuyor ezan sesini. Burada güzelce bir ezan sistemi de koyacağız. Manzarası falan efsane oldu. Seni burada ağırlayacağız Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hakikaten bu son katın manzarası çok iyi oldu. Şuraya da güneş enerji panelleri var bu ısı için. Yani eskiden bir kullanırdık yani.
Evet.
Şu an şehrin çoğu yerinde doğalgaz var. Burada olmadığı için arkadaşlar evin e, su ısıtmasını oradan yapacağız. Diğer şey de elektrikli kombi var. Bazı yerlerde uygulamışsınız.
Evin üstüne. Evet.
Burada da inşallah alttan ısıtma. Onu da elektrikli kombiyle değerlendireceğiz. Yani doğalgaz üç geliyorsa bununla beş gelecek, altı gelecek. Öyle diyorlar genelde.
Yani.
Evet, güzel oldu. Eline emeğine sağlık. O zaman inşallah diğer aşamalarda görüşürüz.
İnşallah.
Var mı bundan demek istediğim bir şey?
İşimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Dayı sen de çok iyi bir insansın.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Ee, güle güle oturmayı nasip etsin Allah inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, İbrahim Bey'e yani A L C İnşaat'ın sahibine de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde İbrahim Bey ile yine görüşürüz. Sayın Harfiyatçımız, sizin firmanın ismi var.
Şimşek harfiyat.
Şimşek Harfiyat'a da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
En son o zaman saha temizliğini yapar mıyız?
Yaparız. Evet, yaparız.
İnşallah. Tamam. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şimdi size oradaki yapılan işi göstereyim. Daha sonra yavaştan videomuzu bitiririz. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok çok güzel oldu. Bu araları kapanacak zaten. Eğimin tamamı buraya. Buradan giderden zaten arkadaşlar böyle gelecek. Şurayı temizleyeceğiz. Buradan böyle akacak. Foseptiğe doğru gidecek. Burayı büyük ihtimal depo yaparız. Yani bazen kafamdan burayı kuş cenneti yapmak da geliyor ama ona başka bir proje yapacağız. Dışarıdan görünebilir olması lazım. Burayı depo yapacağız Allah nasip ederse arkadaşlar. Yani buraya yemlerimizi koyarız. Ivır zıvır her şeyi koyarız. Çok da güzel olur. Buraya bir ışık sistemi çekeriz. İşte elektrik hattı falan çekeriz. Bir şeyler yapacağımıza inanıyorum. Kadir çok iyi yapmış. Yani bilmiyorum arkadaşlar hani bunun daha iyisi nasıl olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla çok güzel yapmış. Şu kenarlara süpürgelik diyorlar. Onlar da olacak arkadaşlar. Ama genel olarak çok güzel oldu. Desen de çok güzel. Evet. Şimdi çiftliğe geçiyoruz. Küçük çiftliğe gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi güzel ve tatlı çiftliğimize geldik arkadaşlar. Rambo Reis etini yedi doymadı. Ekmeğe devam ediyor. Kuşları saldım arkadaşlar. Maşallah kuşlarımız hepsi şu an banyosunu yaptı gölden. Keyifleri yerinde, içeri geçecekler. Bir de size güzel bir sürprizim var. Muhabbet kuşlarının üç tane yavrusu büyüdü arkadaşlar. Tüylendiler hemen hemen. Onları da size göstereceğim. Ve akabinde şu ayıyı salacağız. Dayanamıyor. Etin kokusunu aldı çünkü. Hava biraz kapalı. Her an yağmur yağabilir. Lucky'yi bıraktığımız gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yine suyla oynuyor. Evet. Şimdi Lucky'nin manyak olduğu bir şeyi getiriyorum hemen. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak manyağa bak. Öyle bir zıplıyor ki. İyi izleyin.
Oğlum ekmeklere bastın. Onları yemen için verdim lan. Bak şimdi bak bak bak. Of çok iyi be bak. Çok çok iyi arkadaşlar. Of. Ya yemin ediyorum manyak ya. Vallahi billahi. Neyse. Şurada balonumuz hala var. Ben birkaç tane şişirip hemen geliyorum. Bu psikopat manyak balonla oynasın arkadaşlar. Bak. Yani dünya umurunda değil arkadaşlar. Balon ve göl bu adam için her şey. Evet şimdi diğer topumuzu yani balonu attık arkadaşlar. Aslan parçası bak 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 roket gibi. Vallahi roket gibi. İçinden geçti arkadaşlar. Ortalığı da mahvetti. Diğerini attı. İyi izleyin bak. Abi mükemmel zıplıyor ya. Bak. Lan yavaş yavaş. Lan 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 lan. Lucky sen kafayı yemişsin. Vallahi kafayı yemişsin. Şu da hala yemek yiyor. Bunlar doymuyor garip bir şekilde. Şimdi ben uzun zamandır mama vermiyorum arkadaşlar. Çünkü hani mamadan bayağı bir sıkıldılar. Yıllardır mama veriyordum. Şimdi nereden baksanız bir iki üç aydır et veriyorum. İç parazitlerini yapıyoruz. Et veriyorum. Ama büyük ihtimalle önümüzdeki haftalarda tekrardan kuru mamaya döneceğiz. Kaliteli bir marka vardı, ona döneceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü uzun yani yıllardır mama yiyorlar etle beraber. Ama mamayı kesmiştim bir süre. Şimdi tekrardan mamaya dönüş yapacağız. Ya aslında mama çok pratik. Hemen alıyorsunuz, veriyorsunuz ama hayvan iştahla yemiyor. Ama işte dükkanda artan yemekler oluyor bazen. Evde artan yemekler oluyor. Et oluyor. Onlardan getirip verdiğimde daha güzel yiyorlar. Ama mama daha pratik oluyor açıkçası. Bak şunlara bak. Oh, keyifleri yerinde. Bunlar böyle geçsin. Lucky yeter. Yeter kızım. Bu arada yağmur atıştırıyor arkadaşlar. Hemen üstümüzde yağmur bulutları var. Şu yaramazları da size göstereyim. İşin garibi o kadar kaliteli yem veriyorum ki arkadaşlar bunlara. Ya bu ekmektir, salatadır, domatesdir, onlara daha çok bayılıyorlar. Selamünaleyküm. Şuna bak, şuna şuna şuna. Yine elime versem var ya direkt götürürler vallahi bak. Şu en ilginçleri. Bak şimdi bak. Selamünaleyküm çocuklar. Bu herhalde Hint ya da Adana olması lazım. Şu en güzellerinden birisi. Şu çok ilginç. Şöyle göstereyim. Değişik değişik türler arkadaşlar. Yine serçe girmiş içeriye. Maalesef. Neyse şuradan size yavru muhabbet kuşlarını göstereyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Anam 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 anam. Şu güzelliklere bak, şuna bak. Oo, dört tane hem de. Şu yumurtayı alalım artık. Onu alalım arkadaşlar. Abi şuraya bak, üç tanesi mavi. Bir tanesi sarı. Vallahi çok tatlılar. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Acaba elime alsam kızar mı annesi? Evet, bunlara bir yem takviyesi yapacağız. Şurayı açalım bakalım buradaki yumurtalar çıkmış mı? Yumurtalar daha çıkmamış arkadaşlar. Ama bence üç dört güne kadar çıkabilir. Burada var mı bir şeyler? Anam burada da iki tane yumurta var. Maşallah bunlar üretime son hız başlamış arkadaşlar. Çok iyi, tebrik ediyorum. İnşallah seneye kadar arkadaşlar, tamam mı? Fazlasıyla sizi klonlamamız lazım. Yani bak şu an bir, iki, üç tane mavimiz varken üç tane burada, altı tane olacak. bir, bir, iki, üç, dört tane sarımız varken beşincisi geliyor arkadaşlar maşallah. E şimdi arkadaşlar bu sene şöyle bir önlem almamız lazım. Yani her sene yaptığımız şey. Yazın biliyorsunuz burayı açıyorum. Yani sıcaktan bunalmasınlar diye. Kışın tekrardan burayı kapatacağım ama bu sefer şeffaf brandayla kapatacağım. Şu mavi çadırlarla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bu da buradan bizi izliyor. Yahu sen ne tatlısın ya. Allah sizi nazarlardan korusun gençler. Maşallah diyelim. Yoruma da bir maşallah yazarsanız çok iyi olur. Arkadaşlar bu arada inşallah yeni mekanda daha geniş, daha profesyonel, daha ferah bunlar için yer yapmayı planlıyorum. Elektrik kablolarının hiçbiri ortada olmayacak. Tesisatlar ortada olmayacak. Suluklarıdır, ıvır zıvırlarıdır. Tam profesyonel yapacağız inşallah. Kuş cennetini de oraya taşıyacağız. Tabi biraz çalışıp para kazanmamız lazım. Çünkü harbiden çok fazla maliyetli arkadaşlar. Çok fazla gider var. Oo, bu arada gördün mü bak. Tavuk diğer odada arkadaşlar. Ağaç dalının üstüne çıkmış. Bunlar doğal görüntüler, güzel görüntüler. Şimdi ben bunların yemini vereyim. Daha sonra güvercin bölümüne geçeceğiz. Sonra ayıları çıkartacağız ve daha sonra videomuzu bitireceğiz. Evet şu bak bak şuna bak şuna bak. Anam bunlar yavru yapıyor. Arkadaşlar oğlum bunların ırkı neydi? Anam bununla şu eş olmuş herhalde. Ya bununla o olmamalıydı ya. Kırma olur yavrular. Bununla bak kim olmalıydı biliyor musun? Bak bir tane daha var orada. O ikisi eş olmalıydı ama bence yanlış bir karışıklık olmuş. Neyse sıkıntı yok. Şu reis hasta mı geldi bana? Yok.
Bir de tüy dökümünden çıkıyorlar ya arkadaşlar. Ama sanki biraz hasta geldi gibi. Havalar soğumaya başladı. Neyse biz önlemimizi alırız Allah'ın izniyle. Burayı kapatırız. Alt tarafı şurayı kapatırız. İçerisi yine ideal bir sıcaklığa gelir arkadaşlar. Çünkü geçen sene soğuktu ve o kışı böyle atlattılar. Neyse şuradan çıkalım. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. on numara beş yıldız. Lucky bravo Lucky. Şöyle Lucky'ye bir taş atalım arkadaşlar suyun içine. Lucky. Ulan Lucky suyun içine ettiniz lan. Vallahi var ya bak, nilüferleri de kopartmışsın oğlum. Neyse ki oradaki nilüfer kökü çok sağlam. Maşallah diyelim. Oo, Lucky'ye bak, bir de boy veriyor arkadaşlar. Şöyle bir oynatalım mı Lucky yine? Nereden bir tane taş alalım. Şöyle bir taş bak Lucky. Süpersin Lucky. Uçar mı acaba şunlar? Günlerdir uçurmuyorum. Evet, şu an tüy dökümünde oldukları için arkadaşlar tüyler bayağı bir dökülmüş. Kanatlar da kalmamış. Şöyle bir uçurmaya çalışalım. Şunu atsak korkarlar mı acaba? Yok. Neyse zorlamayalım arkadaşlar. Birazdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, az önce ufak bir kavga çıktı arkadaşlar. Bakalım sıkıntı var mı? Yok. Carlos'a bakalım. Yok. Öyle görünüyor en azından. Şimdi şu küçük kardeş kızgınlığa girdiği için bu erkekler arasında savaşlar çıkıyor arkadaşlar sürekli. Yani bu küçük kardeşi nereye koyacağımı bilmiyorum. Diğer yerdeki sistemimiz biterse biliyorsunuz tüm kafesler tek tek olacaktı. İnşallah da biter. Oğlum bak hele bak nasıl olmuş arkadaşlar. Bembeyazı çamurun içinde kaldı. Çünkü büyük bir savaş çıktı. Bak bak o onu koklayınca bile ortalık yıkılıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya. Allah'tan diğer yerde kafesimizi hepsini tek tek yaptık arkadaşlar. Hepsi ayrı kalacak. Nasıl olmuşlar? İri olmuşlar değil mi? Tam psikopatlar gerçekten. Şimdi ben bunların yuvalarını yakayım, temizleyeyim. Temizledikten sonra bunları içeri koyalım. Ve güzelce arkadaşlar etlerini vereceğiz. Bak buradaki ekmeklerin hepsini falan bitirdiler. Bunlar resmen geri dönüşüm kaynağı arkadaşlar.
Ya az önce kavgada şu bunun alt bölümünde bir yeri ısırdı. Yani zaten orayı ısırınca bu hemen kavgayı bıraktı arkadaşlar. Oğlum sen manyak mısın? Kavganın da bir adabı var. Abi şu var ya tam bir ayı olmuş. Bak düşüyor az kalsın. Neyse ben şimdi şunları yuvalarını yıkayayım. Tekrardan bunları içeri koyalım arkadaşlar. Bu ayıları güzelce zımba gibi besleme zamanı gelsin. Evet şöyle ayılar yiyor arkadaşlar. Şşş, geç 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 geç. Kapıyı açık unutmuşuz lan. Hayır oğlum bekle. Bekle. Şöyle kapımızı kilitleyelim. Bu krallar da yiyor. Şimdi arkadaşlar bunu ikiye bölmemiz lazım. Şöyle bölebilir miyiz ya bak. Öyle koparsın. Aferin lan sana. Evet. İkiye bölme yöntem böyle arkadaşlar. Birini kurt yedi, birini bu. Bayağı bir ekmek yediler. Üstüne de bir o kadar et yediler. Kişi başı ortalama birer kilo et düşüyor arkadaşlar. Ortalama. Kimisine fazla denk geliyor, kimisine az geliyor. Ama şuna baksana maşallah. Aslan oğlum benim be. Ya Carlos'a üzülmüyor değilim arkadaşlar. Liderlik gitti. Bu yeni liderimiz oldu. Sultan da bayağı yedi. Afiyet olsun. Nasıl olmuşlar sizce? İyiler değil mi maşallah? Allah esirgesin. Cookie de bak orada tek başına etini götürüyor vallahi, helal olsun. Aa. Şu kurt da çok yiyor ha, yani şöyle söyleyeyim, Poyraz kadar yiyor arkadaşlar. Hatta hepsinden daha hızlı yiyor. Örnek veriyorum, ben şuna bir tane butu verdiysem bu bir dakikada yiyorsa otuz saniyede rahatlıkla o butu götürebiliyor. Şöyle boy gösterisi yapalım. Gel Carlos, şey Poyraz, al oğlum. Gel. Gel al. Al. Al oğlum al. Poyraz al. Şerefsiz inanmıyor da. Sen hangi ara büyüdün lan kutup ayısı? Evet, güzel çiftliğimize geldik. Şimdi Kadir işi bitirmiş arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım bismillah deyip. Evet, çok iyi olmuş. Macunlarını mı artık ne diyorlar, derzini herhalde. Derzi çekmiş. Eğimi çok güzel vermiş. Yani şuradan döktüğümüz su kesinlikle kalmaz. Bu süpürgelik dediğimizde şu arkadaşlar, oradan boru geçiyor biliyorsunuz. Sağ olsun orayı da kapatmış. Çok da güzel olmuş. Şuraya yarın bir gün belki lavabo koyarız. Burayı yıkarız. O tür durumlar için de güzel bir gider bırakmış arkadaşlar. Bütün su orada toplanıyor. Bu odayı güzelce sıva yaptıracağız. Yani iyi bir sıva yaptıracağız Allah nasip ederse. Bu arada elektrikler gitmiş.
Kuyu çalıştıracaktım. Kuyuda suyumuz azalmış arkadaşlar. Yani depomuzda. Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Şimdi köpek yuvalarının yanındaki depoya gideceğiz. Ben burayı bilmiyorum yani bir şeyler yapacağız herhalde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Geniş güzel de bir oda. Su deposu, aynı zamanda bir şeyler yaparız buraya. Yani burası teknik depo olarak mı kalsın yoksa ufak masa sandalye atıp işte arkadaşlarla çay muhabbet sohbet yapmaya da olabilir gibi. Her şey olabilir. Sıvattıktan sonra çok daha güzel olur. on numara olur. Bir de camlar gelirse tadından yenmez. Şimdi şuradan çıkalım. Arkadaşlar yani her şey çok pahalı. Para bulup inşaatı devam ettirmemiz gerekiyor. Kardeşim o yüzden sizden bedava bir şey istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız ve videoyu da izlerseniz ücretsiz bir şekilde bize destek olmuş olursunuz. Yani gerçekten çok giderimiz oluyor. Şu köpekleri buraya getirebilirsem bayağı bir rahatlayacağım. Çünkü diğer yerde yer küçük arkadaşlar. Zorlanıyorum açıkçası. Daha sonra bu ortaya bölme yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Yani telmel gelecek. İnanın dünya kadar para gidiyor. Bir de alan Allah'a hamdolsun büyük olduğu için masraf yani o konuda bizi yoruyor gerçekten. Köşe de bitmiş. Ya bütçem müsait olmuş olsaydı yuvaların hepsini fayans yapardım arkadaşlar. Temizliği çok kolay olur. Mükemmel olur. Kafam öyle rahat eder ki. Ama işte şunları yaptırmak bayağı bir masraf ister. Evet, şöyle bakalım. Zaten görmüştünüz. Sadece kenarlarına bakacağız. Evet, burası da güzel olmuş. Şöyle köşeleri falan. Sıvanınca, çatı falan gelince şahane olur arkadaşlar. Yani şuradan mamaları gelip içeriye atabiliriz. Her şey olabilir arkadaşlar. Efsane olmuş. Kadir'in işçiliği de çok güzel. Ben hakikaten beğendim. Yani bundan daha iyi olabilir mi? Bilmiyorum. Şöyle bir yakından göstereyim. Aranızda anlayanlar vardır mutlaka. Bana göre hatası yok gibi. Yani başka insana da yaptırmadığım için arkadaşlar şu an gözüme hoş geliyor. Kötü bir durum yoktur. Desen seçimi de çok güzel oldu. Evet, iyi oldu ya maşallah. Bak ne yapacağız biliyor musun? Buraya Cookie gelecek. Buraya Poyraz'la Sultan gelecek. Şu köşeye kim gelir bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Rambo gelebilir. Şuraya Lucky gelir arkadaşlar.
Başka köpe- köpeğimiz kim vardı? Ares vardı. Yani Ares, Ares buraya gelebilir. İsmini söyleyemedim lan bir türlü Ares'in. Carlos da buraya gelebilir. Öyle şeyler yapabiliriz. Evet. Bak buraya da güzel bir balık sırtı yapmış. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Ulan bu ne lan? Fare mi delmiş acaba? Bak abi bak. Görüyor musun? Fareyi görüyorsun değil mi? Bu harç daha yeniyken fare efendi orayı hemen demiş ki kendime şuradan bir yol açayım. Ulan şerefsiz fare. Neyse yapacak bir şey yok. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Artık yavaştan videomuzu bitirelim. Güzel bir gündü. Hava da yağmurlu. Tam yağmur bulutları da üstümüzde arkadaşlar. Elektrikler de gitmiş. İnşallah bu evi bitirip içinde oturmayı Allah bizlere nasip eder. Böyle bir duaya amin derseniz arkadaşlar çok makbule geçer. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bahsettiğim gibi ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenip destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.